Allah razı olsun hepinizden. Biz teşekkür ederiz.
Anam babam orada. Akrabalarımız sülale kısmı.
Kaç? 380 binlik enerji masrafları SGK grubu yaptı.
Kaldığın zaman abi.
Ben çok kaldım.
Bizden sonra inşallah biz aslında Mut'la sözleşmiştik Mut için ama sağ olsunlar buraya kaydırdılar. Dedi. Hüseyin'i organize ettik. Hüseyin de o da fena, o da günlere dağılmış.
Çünkü ben uzmanlığımı aldığım yerde benim Bolu. Bolu'da 5 senemi geçirdim. Orada İzzet Baysal diye mesela orada çocuk doğduğu anda rahmetli olacağı yaşa kadar kreşinden huzur evine kadar her şey. Siz aslında tam bir sağlık hayırseversiniz. Doktor yetiştirme de var.
Sağlık ve gençlik. Gençlik.
Ne güzel.
Hem önce sağlık dedik.
Sağ olun.
Düşündük ki öldüğün zaman herkes bir olacak. Biz de o bir olanlardan biri olalım dedik. Elimizdeki imkanları paylaşmaya, zaten paylaşıyorduk. Verdikçe de çoğalıyordu. Buna inanıyorum. İlahi adaletin tecellilerinden bir tanesi bu. 2000'li yılların başında bir vakıf kurduk. Silifke'de. Taşeli Eğitim ve Kültür Vakfı şu anda faaliyette. Geçen yıl çıktı faaliyeti. Geçen yılla bu yılın döneminde 62 talebeye burs veriyor vakıf. Benim de bir köyümün güzelleştirme geliştirme derneği var. Elmapınar Mahallesi olarak Mut'un. 28 talebeye de ben ekstradan veriyorum. Önce sağlık, sağlık olmazsa mantıklı düşünemiyorsun. Sağlık olmazsa para kazanma şansın olmuyor. Sağlıklı olmazsan hiçbir şey yok. Önce dedik sağlıktan başlayalım. İnsana yatırımı yaptık. İnsana yatırımı yaptık. 1987 yılından bu yana ben tek falan böyle burs veriyordum. Şimdiye kadar burs verdiğim talebelerin sayısı ortalama herhalde 700-800'ü bulmuştur. Hala da devam ediyor. Ben yaşadığım müddetçe, Allah bana bu imkanları verdiği müddetçe de biz bu burs verme işine devam edeceğiz. Hayır işlerine devam edeceğiz. 375 bin liralık bir yardım yaptık biz. Erdemli Devlet Hastanesi'ne.
Ben çok mutluyum. Çok mutluyum. Şey yok, sınır yok bizde.
Yardım etmek istiyorsun.
Evet, sınırsız yardım etmek istiyoruz. Bura olsun, Mut olsun, Silifke olsun. Silifke var sırada, Gülnar var sırada, Karaman var.
Erman Bey. Bu size.
Evet. Bakıyoruz.
Verdik katkılar için teşekkür ederiz.
Mersin'imize sahip çıkan Mersinlerin olması bizlere gurur veriyor, gurur vesilesi oluyor. Rahmi amcamın, Birgül teyzemin ellerinden öperim. Allah razı olsun. Allah hayırlarını daim eylesin. Sadece buraya da değil, Gülnar, Mut ve Erdemli hastanelerimize hayırda bulunuyorlar. Bu sağlığın bütün ülkemizin kriz dönemlerinde en önde olduğu alan olduğunu gördüğümüz için bu alana verilen desteğin, hayırın ve sadece kendileri bahsetmiyor olabilirler ama tıp öğrencilerimize, avukatlarımıza da aynı zamanda bursiyerlik yapıyorlar. Allah hepsinden razı olsun.